Ricardo Brown, and that's a blow, and look out.
Ricardo live, and you know what I do know is that, okay, he hits like bricks, but I got to see, oh, hard body shots. Look, oh, that body shot.
Yeah, the body shot.
Merhabalar. Görüntüleri izlediniz. Bu boksör kim diye merak ediyorsunuz. Oleksandr Usyk ile Tyson Fury tartışmasız dünya şampiyonluk maçı öncesinde Usyk'in kampında bulunan bu boksör Ricardo Brown arkadaşlar. Ve bir ay boyunca İspanya'da Usyk ile beraber sparring yaptı. Boyu uzun ve yumrukları da çok sert, çok şiddetli bir boksör. Ben tabi yumruklarının şiddetli olduğunu görüntülerde sizler de gördünüz. Ben de öyle kanaat getirdim. Zaten öyle yumrukları şiddetli olmayan bir boksör olsaydı Usyk onu sparring partneri olarak sırf hani boyu uzun diye kendisine seçmezdi. Buradan da yaptığımız analizlerin doğru boksörleri hani bulduğumuzun şeyi olarak bir göstergesi olarak bunu görebilirsiniz. Şimdi bu boksör tabii ki şu anda dünya sıralamasında 80. sırada bulunuyor. 11 knockout'u var. Zaten 11 karşılaşmasının tamamı knockout'la sonuçlandı. 34 yaşında, 2.02 boyunda, Jamaikalı boksör ve şu anda Kanada Ontario'da hayatını, boks kariyerini sürdürüyor. Tabii karşılaştığı rakipler çok böyle bilindik isimler değil. Ama bu sizi yanıltmasın. Biz burada zaten boksörün tekniğinden vesaire bunlardan bahsetmeyeceğiz. Sadece yumruk şiddetinden dolayı ben bu boksöre şu anda ağır sikletteki en sert yumruklara sahip boksör dedim. Amatörde de bu arada gerçekten Tokyo Olimpiyatlarında Önemli yerlerde mücadele etti. Satish Kumar'a yenildi 2021 yılındaki Tokyo Olimpiyatlarında split decision'la ama o zamandan bu zamana gerçekten yumruk gücünü bayağı bir artırdı. Bu şekilde söyleyebilirim. Jamaikalı boksör gerçekten ağır siklette çoğu boksöre sıkıntı çıkartacak bir yumruk şiddetine sahip. Zaten videoda da bunu gördünüz. Şu anda yakında herhangi bir maçı yok ama isterseniz hani takip edersiniz bu boksörü, not alırsınız Ricardo Brown'u. Maçı olduğunda da yüksek ihtimalle knockout'la sonuçlanacaktır. Daha doğrusu hani yumruk şiddeti yüksek bir boksör görmek istiyorsanız bu boksörü takip edebilirsiniz. Ama kendisinin öyle savunması falan da iyi değil. Tekniği de öyle aşırı iyi değil. Bunları söyleyeyim. Sadece hani yumruk şiddeti olarak en sert vuran boksör diye Ricardo Brown'la alakalı ağır siklette hani kim en sert yumruğa sahip diye günümüzde bunu da sizlere anlatmak istedim. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.